1952'de Los Angeles'ta araştırmacı Ed Sullivan, devlet suskunluğunun ve gizli çabalarının sadece çıkara dayandığını açıkladı. Sullivan'a göre devlet askeri ve siyasi güç adına olayları saklıyor ve aldırmazlık havasına giriyordu. Sullivan 2 yıl sonra bir açıklama daha yaparak 1954'te Başkan Eisenhower'ın o yılda Kaliforniya'ya gizli bir yolculuk yaparak uzay aracını ve cesetlerini gördüğünü, hatta canlı olan dünya dışı canlı ile bizzat konuştuğunu anlattı. Tanık olarak da 1947'de görevli olan bir grup askeri gösteriyordu. Bu tanıklar uzay aracını ve içindekileri uzun uzun aralarında çelişkiye düşmeden anlatıyorlardı. Roswell olayı sonraki yıllardan günümüze kadar zaman zaman anımsandı. İddialar sürdü. Yetkililer ses çıkarmadı. Fakat 1993'te Salt Roswell olayını konu eden bir özel sinema filmi yapılınca o döneme kadar oluşmayan bir kamuoyu oluştu. Artık 1990'ların Amerikan toplumu önceki yıllara göre daha sert ve etkindi. Dallas'ta bir başkanı öldürmüşler. Watergate'de de bir başka başkanı Oval Ofisi'nden atmışlardı. Vietnam'ın bir aptallık olduğunu yetkililere itiraf ettikten sonra İran Gate, Nikaragua skandallarını izlemişlerdi. Demek ki yöneticiler öyle pek doğru ulaşılmaz ve dokunulmaz değillerdi. Yaptıkları hata olabiliyordu. Öyleyse ne sakladıklarsa hesap vermeliydiler. Üstüne üstlük bir de bilgi özgürlüğü yasası çıkarmışlardı. İşte kamuoyunun tepkisi bu yöndeydi. Amaç hesap sormaktı. Konu ister UFO'lar olsun, senatör bilmem kimin kirli çamaşırları olsun fark etmezdi. Ve Amerika Birleşik Devletleri hükümeti bu kez farklı bir açıklama yaparak araştırma yapıldığını ve sonuçların açıklanacağını belirtti. Bu arada olabilir iması da yapıldı. Zaten gerek Amerika Birleşik Devletleri toplumu gerekse de dünya Star Wars'u, E.T.'yi ve uzay yolunu seyrede seyrede dünya dışı canlıları akraba sanmaya başlamıştı. Acaba Roswell tek miydi? Hayır. Bir başka UFO kalıntısı 1980'lerde Norveç'te Spitsbergen kıyılarında Norveç askerleri tarafından bulunmuştu. Benzeri bir kalıntıya Alman ordusu Heligoland'da ele geçirmişti. 23 Mayıs 1955'te Amerikalı gazeteci Dorothy Kilgallen şöyle diyordu. İngiliz bilimciler ve havacılar menşei bilinmeyen hava araçlarını yıllardır incelemekteler ve ellerinde bir sürü örnek var. Bunların Sovyetlerle de ilişkisi olmadığı kesin olarak anlaşıldı. Uçan daireler kökeni dünya dışı olan araçlardır. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.